Herkese tekrar merhabalar. Bu videomuzda eğitim çalışmasını biraz daha bol örneklendirerek önemli formasyonları sizlere anlatarak devam etmiş olacağız çalışmamıza. Destek kırılımı, ikili tepe, tobo, düşüş onayı değerli dostlar. Bunları bu videomuzda şöyle gün içerisinde kısa bir zamandaki hareketler eşliğinde, yani on beş dakikalık grafik eşliğinde euro dolar paritesinde sizlere bu formasyonları göstermiş olacağım ve nasıl arkadaşlar nokta atışı işlediğine de şahit olacaksınız. Eğer bu işi öğrenmek, yapmak istiyorsanız, yani bunu bir iş olarak görmeniz gerekmekte arkadaşlar ve bu işin kuralları var. Evet, kurallar ölçüsünde hareket ettiğimiz takdirde e, genel kabul görmüş, artık bilimsel kurallar bütünlüğü diyorum ben buna. Çünkü defalarca test edilmiş ve başarılı sonuçlar elde edilmiş ve bir isme bağlanmış arkadaşlar. Tobo demişler, düşüş onayı demişler, pullback demişler, ikili tepe demişler. Bütün bunlar aslında bizlerin eğitim sisteminde olması gereken, okutulması gereken aslında e, bence eğitim materyalleri arasında, ama artık biz bunları ekran karşısında sizlerle paylaşıyoruz ama okullara da e, bu eğitimlerin bir şekilde verilmesi gerekli. Yatırımcının bir kültürü, bir bilgisi olması lazım arkadaşlar. Bu olmadığı müddetçe karamba iş yapılmaz. Onun için sıkıntılar yaşayabiliriz. Şimdi nokta nokta şöyle sizlere euro dolar paritesi üzerinden değerli dostlar bakınız nasıl başarılı formasyonlar oluştuğunu anlatacağım. Fazla uzağa gitmeye gerek yok değerli dostlar. Şöyle sadece bakınız ayın işte onuyla yirmi bir arası arkadaşlar, bakınız on bir günlük bir periyotta sizlere obosunu, tobosunu, ikili tepesini, düşen kırılımını, destek kırılımını, düşüş onayını vesaire vesaire hepsini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir, eğer en az iki çizgi ama üç çizgi daha idealdir, dört de idealdir. Bakınız bu kırılımlarda bizlere daha sağlam veriler elde etmemizi sağlar. Bir destek çizgisi var ise ve bu çizgi kırılıyor ise bakınız en az iki noktadan geçen, dikkat edin arkadaşlar, bakınız. Birinci nokta almış olduğumuz nokta. Bakınız ikinci noktadan geçiriyoruz. üç bakınız ve dördüncü nokta. Arkadaşlar dikkat edin.
Hemen şöyle kalemimizi de alalım. Değerli dostlar bakın. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta ve dördüncü nokta. Görüyorsunuz değil mi değerli dostlar? Yani buralar, hatta noktaları her yerde saymaya başladık. Şöyle silelim. Toplamda dört tane bakınız destek bölgesini görüyoruz değil mi dostlar? Yani ne kadar güçlü bir destek hattı oluşmuş. bir, iki, üçüncü temas ve dördüncü temas arkadaşlar buradan yukarıya gitmiyor. Ne yapıyor? Geriye bir dönüş geliyor. Bakınız şu kısımdan arkadaşlar yukarıya vermiş olsaydı tekrar bir alım fırsatı olacaktı. Ama bu gerçekleşmiyor. Burada gerçekleşen nedir? Bu destek çizgisinin kırılması, yani satış yemiş olması. Peki sadece bu mu satış için bizim elimizde bulunan done, veri? Hayır. Bakınız şuraya baktığımız zaman dip kısmın kırılması. Birinci tepe, ikinci tepe. Bakınız burada ikili bir tepe formasyonunda görüyoruz. Bu formasyon oluştuktan sonra arkadaşlar bakın şu kısımda satışı yiyor ve tıkır tıkır ne yapıyor arkadaşlar? Geriye doğru bir düşüş gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bu bir. Neydi burada? Güçlü desteğin kırılımı ikili tepe ile beraber bir satış getirmiş oldu. Şimdi bir de tüm çizim araçtan kaldıralım. Bir de bakınız bir tobo formasyonu. Sol omuz. Dikkat edin arkadaşlar. Çok şekilci olmaya gerek yok. Şurada bir sol omuz var. Bir baş, bir sağ omuz. Şu aradaki mesafe kadar bakınız. Yukarıya doğru bir hareket ne olmuş arkadaşlar? Gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Bakınız. Ben bu şekli gördüğüm zaman arkadaşlar tobo formasyonunu şekil olarak ister şu dipte olsun, ister ortada olsun, ister yukarıda hiç önemli değil. Bazı arkadaşlarımız bunu tobo formasyonu olarak kabul etmiyor. Neymiş efendim? En dipte bu formasyonu bulmamız gerekliymiş. Ya böyle saçma sapan yorumlara gerek yok. Sen burada gün içi trade yapıyorsun. Her yerde formasyon karşına çıkabilir. Grafiğimiz on beş dakikalık arkadaşlar. Onu söyleyelim tekrar. Şimdi bir destek kırılımı gerçekleşti. Artık e, ne yaptı? Euro dolar paritesi şu bölgede satışı yedi mi arkadaşlar? yedi. Şimdi belirli bir düşüş, bir tobo formasyonu oluştu. Şu seviyeye kadar çıktı. Bu seviye bizim için niçin önemli? Şimdi dilerseniz burayı inceleyelim. Düşüş onayını burada görüyoruz arkadaşlar. Bakın şu tepe kısmı bizim düşüş onayı aldığımız bölge. İki yerden bu düşüş onayını alıyoruz değerli dostlar. Tescilli bir şekilde. Bir, Bakın şu geçmişteki kısmı alıyoruz. Çünkü çizgi en çok noktanın ulaşacağı yerleri şöyle birleştiriyoruz değerli dostlar. Bakınız. Buradaki formasyon nedir değerli dostlar? Ee, bir düşüş onayıdır. Bakınız. Bakınız. Tam bu noktaya gelip burada oyalanıp aşağı doğru. Bakınız önce satışı burada yedi mi arkadaşlar? Yedi. Bir tobo yaptı. Tekrar yukarıya çıktı. Burada gel gel dediler vatandaşa. Vatandaş da geldi, atladı burada. Tren kaçıyor. Hemen yakalamalıyım. Ama bu geçmişten gelen çizgiyi gördüğü yok yatırımcı dostumuzun. Bir de şuradaki daha önceki ikili e, değerli dostlar tepe olan noktanın dip kısmı yine bizim için bir onay hareketi olarak, bakın şu seviye bir onay hareketi, düşüş onayı olarak karşımıza çıkıveriyor. Kafayı buraya çarpıp hop kendini diplerde buluyor değerli dostlar. Gelelim şimdi de bugüne gelelim arkadaşlar. Bugün ara ara paylaştım. Güzel de iş çıkardık. Şimdi birinci nokta. Bakın şu seviyeyi alıyoruz. Şimdi burada yine şuna şikayet e, artık şöyle bir düşen var. Şimdi bazı arkadaşlar bunu da kabullenmeyebiliyor. Değerli dostlar, yine burada da milimetrik olacak diye bir şartımız yok. Bariz en net noktalardan alıyoruz. Bakın birinci tepe, ikinci tepe. Bakın şuradaki hareket sert bir hareket. Fake atmış ama buradan dönmüş. Bakın üç tane değerli dostlar direnç bölgesi, birinci destek, ikinci destek, üçüncü destek. Bakınız. Üçüncü destek ne oluyor arkadaşlar? Bir alım fırsatı sunuyor. Peki biz bu alım fırsatını başka nerelerden onaylayabiliriz? Bakınız dönüşünü yaptı. Tabi buradan hemen e, güvenemeyebilirsiniz ama şurada parabolik sar bakınız hep yukarıdayken e, birden hisse parabolik sarın üstüne çıktı. Parabolik sar altta kaldı. Bu da bir fırsat durumuna ne yaptı? Dönüşmüş oldu değerli dostlar. Yani parabolik sar da buradan yükselişi onayladı. Şimdi bu kanal net bir şekilde düşen kanal. Destek çizgisi ilk alım fırsatını burada sunmuştur. Diğer bir noktamız nedir? Şu kısma bakın. Sol omuz, baş, sağ omuz. Değerli dostlar. Şu bölgenin kırılımı hem düşen kanal trendinin direncinin kırılması anlamına geleceği için hem de buradaki tobo formasyonu gereğince bir alım fırsatını burada ne yapmıştır? Yine yakmıştır değerli dostlar. Gün içerisinde sizinle yine paylaştığım bir nokta söz konusuydu. Hemen onu da paylaşalım değerli dostlar. Gün içerisinde bir e, hisse senetleri ile ilgili bir video hazırlamıştım. Orada şunu söylemiştim değerli dostlar.
Bakınız e, gün içerisindeki videomu izleyen arkadaşlar için şu şekilde çizdim. Bakın şu şekilde ortalama beklettim. O zaman tabii e, kırılım yoktu arkadaşlar. Şu seviyelerdeydik yanlış hatırlamıyorsam. Şunu söyledim. Aşağıda bir tobo vardı. Bunu yakaladık. Arkadaşlar yakaladığımızı söyledik. Hedefine geldiği zaman şu noktalardan sattık. Şimdi bekliyoruz. Ee, küçük tobodan büyük toboya geçtik. Sol omuz dedim. Baş dedim. Sağ omuz oluşacak mı? Bunu bekliyoruz dedim. Bakınız bunu aynen gün içerisinde size paylaştım. Ve bu seviye ne yaptı arkadaşlar? Kırıldı. Bakın şu seviyeden kırılım geldi ve sağ omuzda tamamlanarak ne oldu değerli dostlar? Formasyon oluştu ve şu seviyeden F X piyasasında alım yapan kişiler güzel bir getiri elde etmiş oldular. Hiç aceleye, paniğe gerek yok. Bakınız gün içerisinde paylaştım. Şu alan içerisindeydim. Bekliyorum dedim değerli dostlar. Bakınız alım yapmadım. Şurada daha önceki formasyonun hedefine geldikten sonra şu kısımda satışı yaptım. Buradan döndü. Bekledik. Eğer aşağılara sarksaydı zaten satışçıymış olacaktı. Ama ne yaptı? Buradan sağ omuzda oluşturarak yeni bir alımı yapmış oldu. Geçiyoruz şimdi son tablo. Hemen şöyle gelelim değerli dostlar. Büyütelim. Şimdi buradaki durum ise son durum. Artık belirli bir yükseliş geldi. Bakınız arkadaşlar. Yatırımcı dostumuz ne yapacak? Burada dikkat edecek. Eğer bu seviye kırılır ise, direkt kırılır bu şekilde gider ise artık yükseliş devam edecektir. Hiçbir sıkıntı yok diyebiliriz. Tam zıttı ne olabilir arkadaşlar? Bir düşüş de olabilir buradan. Bu direnç seviyesinden bir geri çekilme de söz konusu olabilir. Evet, şöyle klonluyorum. Bakın olası bir düşüşte şu seviyeler biraz önce gösterdiğimiz gibi tekrar bir geri çekilme, buradan yukarıya doğru yine yöneliş olabilir. Şimdi burayı karıştırmayalım fazla. Önemli olan tepe noktası arkadaşlar, direnç noktası ve bu direnç noktasındayız. Burada dikkat ediyoruz, bekliyoruz. Kırılım gelirse yola devam. Kırılım gelmez ise ki bir bölge çizeceğim burada. Bakın desteği ve direnci olan aşağı yukarı. Burası bekleme odası arkadaşlar. Burada girilip çıkılmıyor. Bekleyeceksiniz sabırla. Bakınız daha önce yine oldukça başarılı bir şekilde çalışmış yatay, bakınız bir piyasayı burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şu seviyede epey oyalanmış mı arkadaşlar? Oyalanmış. Bu seviyeler arasında gelgitler yapabilir. Ee, yol alabilmemiz için yukarı yönlü, bakın şu seviyenin kırılması gerekli. Tamamen satış yeri artık bu düşecek diyebileceğimiz noktada şu alt bandın aşağı doğru kırılması ki buradan Onay alacağımız şöyle bir e, alt destek çizgimiz de zaten hazır. Bize yardımcı olmak için ne yapıyor? Burada bekliyor değerli dostlar. Evet. Gün içi bakınız trade mantığı arkadaşlar. on beş dakikalık grafiği açarsınız. Çok güzel aslında fırsatları yakalayabilirsiniz. Yalnız değerli dostlar, nokta atışı yapabilmek için beklemelisiniz. Sabırla. Bu bir. Trade'i yapacağınız hisseler, pariteler hacimli olacak arkadaşlar. Böyle hacimsiz, sığ kağıtlarla trade yapılmaz. Bakınız euro dolarda biz oldukça yüksek bir işlem hacmi olduğu için ne yapıyoruz? Güzel trade'ler yapabiliyoruz. Evet. Umarım faydalı olmuştur değerli dostlar. Yani burada ben yapmış olduğum, yani gün içerisinde yapmış olduğum hareketleri, teknik göstergeleri sizlere paylaştım. İlk önce ne dedik değerli dostlar? Ee, tekrar hızlı bir şekilde hatırlayalım. Şu seviyeden dört defa test edildi dedik. Ee, bir düşen kırılımı, yani yükselen e, destek çizgisi kırılımı geldi. Daha sonra ne dedik değerli dostlar? Şuradan da çizdik yukarıya doğru. Şuradaki tepeyi aldık. Burada dedik ki bir e, düşüş onayıdır dedik. Şurada küçük çaplı bir tobodan bahsettik. Daha sonra geldik değerli dostlar. Şu seviyeden bir kırılımdan bahsettik. Ve yine şu küçük alanda sol omuz baş sağ omuz. Bunu bahsettik. Hem bu formasyon gerçekleşti hem düşen kırıldı. Yetmedi. Şu kısımda bakınız sol omuz oluştu. Burası baş. Şurada da bir sağ omuz. Yine bir hareket. Ve yine ne söyledik değerli dostlar? Final olarak da şu zirve noktasının aşılıp aşılmayacağı ne yapılacak? Takip edilecek. Ve bunun için de şu yatay bakınız destek ve direnç bölgesinde yine bizlere yardımcı olacaktır. Eğer bir dönüş olacaksa da ne yap ne yapacağız değerli dostlar? Yardımcı unsurlardan faydalanacağız. Nedir bu? Güçlü destek çizgisi kırılırsa zaten dirençten dönmesi ve de desteğin kırılmasından kaynaklı satışı yemiş olacaktır değerli dostlar. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Ee, bizi takip eden birkaç arkadaşımız var. Twitter'dan, Instagram'dan güzel e, gönderilerde bulunuyorlar. Yani onlara bir şeyler öğretebildiysek, bir şeyler kaptılarsa ne mutlu bize. Umarım faydalı olmuştur, oluyordur. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirip beğeni, yorum ve tavsiyenizi eksik etmeyin değerli dostlar. Ee, biraz önce bir arkadaşımız son fiyatının yanlış olduğunu söylüyor. Heikin Ashi grafiğini açtığımız zaman biraz önce spek demeyelim de böyle sığ bir tahtanın teknik analizini, yani arada uçurumlar olduğu için Heikin Ashi'yi açtım. Bakın fiyat bir on sekiz beş yüz on altı. Dikkat edin şimdi.
bir on sekiz dört yüz doksan bire çıktı. Yani Heikin Ashi'de durum biraz farklı. Yani arkadaşımız bu Heikin Ashi nedir, mum grafik nedir, çizgi belki tam bilmiyor olabilir. Yani buradaki farklılık, yani şu son fiyatın farklılığı buradan kaynaklı. Şu Heikin Ashi'yi açmamdan kaynaklı oldu değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Bir önceki videoda galiba böyle yanlış bir anlaşılma söz konusu olmuş. Heikin Ashi'de fiyatlar değişebilir. Bu da normaldir. Biz burada ana e, görüntü nedir onu elde etmeye çalışıyoruz değerli dostlar. Heikin Ashi'yi açarak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.